iki bin yirmi üç yılı değerlendirme ve iki bin yirmi dört yılı hedefler basın buluşmasında Savunma Sanayii Başkanı Haluk Görgün, Milli Muharip Uçak KAAN ile ilgili KAAN'ın ilk uçuşu inşallah yakın zamanda olacak dedi. Sözlerini sürdüren Görgün, F on altı yapısal projemizin yine teslimatları yapılmaya başlanacak. Gökbey helikopterinin jandarmaya teslimi yapılacak. Genel maksat helikopterlerinin teslimi olacak. Aselsan'ın ürettiği AESA burun radarının testleri devam edecek diye konuştu. Görgün, Milli Muharip Uçak KAAN'ın motoru için özgün çalıştıklarını söyleyerek, "Biz kendi var olan sistemlerimiz için motorlarımızı kendimiz üretiyoruz. KAAN'ın motoru için ayrı bir ekip uzun bir zamandır çalışıyor. Planımız kendi ürettiğimiz motorun seri üretime yetişmesi. Amacımız iki programı birbiriyle örtüştürüp, günü geldiğinde seri üretime başladığımızda motorun da hazır olması" dedi. Görgün, KAAN'ın motoru için Amerika ile bir ortaklık söz konusu olmadığını da belirterek beşinci nesil savaş uçağımız KAAN'ı çok yakın zamanda uçuracağız. iki bin yirmi sekiz itibarıyla seri üretimi başlayacak. Yerli ve milli motoru da iki bin yirmi sekizde hazır olacak. Biz şimdiden altıncı nesil savaş uçağı için de çalışmaya başladık. Yapay zeka entegre edilmiş uçaklar olacak. Bunun da hazırlıklarını yapmak zorundayız dedi. Görgün, A E S A radarların testlerinin devam edeceğini söyleyerek, elektronik harp sistemlerimizde tasarımlar devam ediyor. Havadan ihbar ve kontrol uçaklarımızın yine modernizasyon ve yine milli imkanlarla geliştirilen elektronik destek sistemlerinin teslim edildiği bir yıl olacak. İnsansız hava araçları için geliştirdiğimiz kameraların seri üretimleri başlayacak. Milli Data Link projesi kapsamında geliştirdiğimiz sistemler uçaklarımıza entegre edilmeye başlanacak. Tank savar füzelerimizin uzun menzilli olanları yine teslim edilecek. Motor geliştirme projelerimiz devam ediyor. Her platform için motor projemiz var. Güdümlü kitlerimizin teslimatları gerçekleştirilecek ifadelerini kullandı. Soruları da yanıtlayan Görgün, Aselsan'da önem verdikleri projelerden birisinin A E S A radarı olduğunu söyleyerek, bu platformu sadece insanlı uçaklarımız için değil insansız uçaklarımız için de geliştirdik. Bunlar test edilmek üzere entegre edilmeye başlandı. Yeni nesil uçaklarımız için benzer şekilde bu radarı geliştiriyoruz. Sadece bu radar değil, füze ikaz sistemleri, mühimmatlar, platformun taşıyacağı ve muhabere ortamında ihtiyaç duyulacak her sistemin bizim üstünlük sağlayacağımız yönündeki versiyonlarını geliştirmek üzere çalışıyoruz dedi. Görgün, F on altıların modernizasyonu ile ilgili soru üzerine savaş uçaklarında modernizasyon ihtiyacı olduğunda, yazılımsa yazılım, donanımsa donanım, radarsa radar, mühimmatsa mühimmat bunu yapabilecek durumdayız dedi.
Görgün, hava savunma sistemlerindeki kurgularının katmanlı hava savunma kurgusu olduğunu söyleyerek havadan gelebilecek füzeler, tehdit oluşturabilecek her şeyi, dronlardan savaş uçağına var olan her şeyi değerlendirmeniz gerek. Bunları önleyebilmek adına hem mühimmatla, silahla bertaraf etmek, hem de elektronik olarak önleyebilmek adına katmanlı bir yapı oluşturuyoruz. Hem noktasal, hem bölgesel olsun, önemli olan birinci aşamada tehdidi zamanında tehdit teşkil etmeden belirleyebilmek. Tehdit olabilecek unsurları belirledikten sonra bu tehdidin nasıl bir tehdit olduğunu kesinleştirebilmek çok önemli. Biz var olan yeteneklerimizde, yakın temas ve noktasal savunmada elektronik harp yeteneklerimizde, lazer yeteneklerimizde belli bir kapsamı sağlamış durumdayız. Daha uzun ve yüksek mesafede Hisar A ve onun gelişmiş olan versiyonu Hisar A Plus, Hisar O ve onun gelişmiş versiyonu Hisar O Plus ve en son siper ürün birin bütün testleri başarıyla tamamlandı. Sahada kullanıma sunuldu. Bunların seri üretimleriyle ilgili sözleşmeleri de yakın zamanda yaptık. Biz üstüne koya koya gidiyoruz dedi. Görgün, Altay tankının test aşamasının tamamlanması için Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildiğini, takvime göre teslimatlarının yapılacağını söyledi. Görgün, Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması ile ilgili hukuksal, diplomatik, siyasi yapılması gereken her şeyin ilgili kurumlar tarafından yapıldığını belirtti. Gökbey'in teslimatının çok yakın zamanda jandarmaya yapılacağını söyledi. Görgün, Sağlık Bakanlığı, Emniyet, Sahil Güvenlik, Jandarma, Kara Kuvvetleri ihtiyaç duyan tüm birimlerin taleplerini bildirdiğini, ilk partinin bu yıl teslim edileceğini kaydetti. Görgün, Hürkuş ve Hürjet'te test uçuşları yapıldığını, Hürkuş'la ilgili dört uçak siparişi verildiğini, TUSAŞ'ın gece gündüz çalışıp teslim edeceğini belirtti. İnsansız hava araçları için geliştirdikleri ASELFLIR beş yüz kamerasının bu ay seri üretime başlayacağını, artık bu kameraların tedarik sürecini tamamen askıya alındığını söyledi. Görgün, yerli ve milli en iyisini üretiyoruz. Bizim ürettiğimiz kamera var olan uluslararası muadillerinden çok çok daha iyi. Bir önceki versiyonunu da yapmıştık. Seri üretimde olan bir kamera zaten on beş ülkeye ihraç edildi. O seri üretimde ASELFLIR beş yüz kamerasında kalifikasyon testleri bitti. Bu, her anlamda daha iyi. Lazer işaretleyicisi, gece gündüz termal görüntüleme anlamında her yönüyle daha iyi bir kamera. Bu ay üretim başlıyor. İlk siparişleri vereceğiz. ASELSAN üretecek dedi. Soruları da yanıtlayan Görgün, Aselsan'da önem verdikleri projelerden birisinin A E S A radarı olduğunu söyleyerek, bu platformu sadece insanlı uçaklarımız için değil insansız uçaklarımız için de geliştirdik. Bunlar test edilmek üzere entegre edilmeye başlandı. Yeni nesil uçaklarımız için benzer şekilde bu radarı geliştiriyoruz. Sadece bu radar değil, füze ikaz sistemleri, mühimmatlar, platformun taşıyacağı ve muhabere ortamında ihtiyaç duyulacak her sistemin bizim üstünlük sağlayacağımız yönündeki versiyonlarını geliştirmek üzere çalışıyoruz dedi.